Altın çilek içine zibutramin katıldığı sonradan anlaşıldı.
Evet, tabii ki bakanlık topladı, testlerini yaptı.
Zibutramin nedir?
Evet.
Kalp atışını hızlandırıyor. Bu şuna benzerler.
Çarpıntı yapıyor, fenalaşma yapıyor, ellerde titreme yapıyor.
Sırt çantası, sürekli sırt çantasıyla koşuyormuşsunuz gibi nabzınız sürekli 70'ten 80'e 90'a çıkarsa kalp kasları yavaş yavaş erir, ölür kişi. Dayanamaz.
Evet, ağızda kuruluk yapıyor. Bu tarz şeyleri, bu tarz ilaçları eğer obezite hastasıysanız ya da sizin için bu tarz hapları doktorunuz öneriyorsa doktorunuzun kontrolü altında ve eczanede satılan, yani Sağlık Bakanlığı'nın, Türkiye'nin devletinin ve Sağlık Bakanlığı'nın kabul ettiği şeyler bunlar tüketilmesi gerekir.
Dayanamaz.
Biz konumuza dönelim, boş verin.
Zaten ya bir dakika konuya dönmeyelim. Madem açtınız. Şimdi Mehmet Öz, Afrika mangosu.
Vaktimiz daralıyor. Anlatamadan kapatacağız.
Mehmet Öz, Afrika mangosu, yeşil kahve, efendim acai berry, ahududunun İngilizcesi raspberry gibi 6 ayda bir yeni yeni furya dünyaya hastalık gibi yayılıyor, yayılıyor. İnsanlar kullanıyor. Gram zayıflayan yok ama bazıları milyoner oluyor. Yani bunu da doktor yapıyor. Ben Ahmet, Mehmet yapmıyor.
Artık öyle bir şey olmaz Türkiye'de. Olamaz.
O daha devam ediyor. Yeşil kahve modası var. Herkes alıyor, kullanıyor.
Yeşil kahve şöyle ama şimdi yeşil kahve, hakikaten yeşil kahvenin birçok özelliği var ve bu yeşil kahve benim bildiğim kadarıyla eczanelerde satılıyor.
Yeşil kahveyi biz de ürettik.
Heh, zaten bu
Ben ürettim. Bak ürettim değil. Şimdi yeşil kahveyi önce dedim ki zayıflatıyorsa ben bazı insanlar üzerinde denedim. Gerçekten zayıflatıyorsa satacaktık.
kafeinin,
Zayıflatmadığını gördüğümüz için hepsini imha ettik. Ben onu da yaptım. Hatta patentini de aldım. Ama ne oldu? Zayıflatmadığını görünce hepsini çöpe attık. Onun içinde de kimya var. Kimya olduğu için zayıflatır. Yoksa kahve zayıflatmaz. Afrika mangosu, acai berry, ahududu, raspberry, acı çehre, altın çilek.
evet bunların tabii ki şeyi yok.
Bunların hepsinin içinde kimya var.
Kimyasal maddeli olan hiçbir şeyi kullanılmaması gerekiyor.
Zayıflatmaz. Ben o kahve belki zayıflatır diye hepsinin izinini aldım, ürettim. Önce kendi üzerimde denedim. Bazı dostlarım üzerinde denedim, gönüllü. Ha, zayıflatmanı gördük. Hepsini çöpe attık biz. Sonra
Bir de böyle şeylerin hemen, yani siz deneseniz de belki kilo verdiğinizi bir iki ayda görebilirsiniz ama bir de bu tarz şeylerin ileride büyük hastalıklara sebebiyeti var. Yani bu deneme, ben denedim bir ayda, bunlar, bu tarz şeyler, ağızdan alınan şeyler bu kadar basit denenmemeli yani bence.
şimdi Mehmet Öz mesela
Bunlar bir formül ve bu formüller bence birkaç yıl
tabii tabii. Uzun süre.
uzun süre denenmesi gerekiyor.
Şimdi mesela Mehmet Öz diyor ki Kamerun'da, Afrika, Orta Afrika'da, Kamerun'da klinik araştırması yaptım diyor.
Çocuk oyuncağı değil, insan hayatı çünkü.
Ne Amerika'da yaşıyorsun, Amerika'da yap klinik araştırması, Avrupa'da yap, Türkiye'de yap. Kamerun'da verirsin 1000 doları, alırsın 1000 tane klinik araştırması. Yani <laughs> inandırıcı değil. Yani bu salgın hastalık, obeziteye karşı kullanılan bütün ilaçlar maalesef içinde kimya var. Yani aslında zayıflatan gerçekten bitkiler var.
Evet.
Nedir? Lahanadır.
Maydanozdur. Efendim at kuyruğu otu.
Metabolizmayı hızlandırıyor onlar da zaten.
Kore'de, Çin'de, Japonya'da yetişen konca, garcinia, bunlar zayıflatır. Ama diğer meyveler zayıflatmaz.
Kontrol altında ve eczanede satılan, yani Sağlık Bakanlığı'nın, Türkiye'nin devletinin ve Sağlık Bakanlığı'nın kabul ettiği şeyler, bunlar tüketilmesi gerekir. Biz konumuza dönelim, boş verin.
Zaten ya bir dakika konuya dönmeyelim. Madem açtınız. Şimdi Mehmet Öz, Afrika mangosu.
Vaktimiz daralıyor. Anlatamadan kapatacağız.
Mehmet Öz, Afrika mangosu, yeşil kahve, efendim acai berry, ahududunun İngilizcesi raspberry gibi 6 ayda bir yeni yeni furya dünyaya hastalık gibi yayılıyor, yayılıyor. İnsanlar kullanıyor. Gram zayıflayan yok ama bazıları milyoner oluyor. İmha ettik. Ben onu da yaptım. Hatta patentini de aldım. Ama ne oldu? Zayıflatmadığını görünce hepsini çöpe attık. Onun içinde de kimya var. Kimya olduğu için zayıflatır. Yoksa kahve zayıflatmaz. Afrika mangosu, acai berry, ahududu, raspberry, acı çehre, altın çilek.
Evet, bunların tabii ki şeyi yok.
Bunların hepsinin içinde kimya var.
Kimyasal maddeli olan hiçbir şeyi kullanılmaması gerekiyor.
Zayıflatmaz. Ben o kahve belki zayıflatır diye hepsinin iznini aldım, ürettim. Önce kendi üzerimde denedim. Bazı dostlarım üzerinde denedim, gönüllü. Ha, zayıf. Altın çilek içine sibutramin katıldığı sonra da anlaşıldı.
Evet, tabii ki bakanlık topladı, testlerini yaptı.
Sibutramin nedir?
Evet.
Kalp atışını hızlandırıyor. Bu şuna benzer.
Çarpıntı yapıyor, fenalaşma yapıyor, ellerde titreme yapıyor.
Sırt çantası, sürekli sırt çantasıyla koşuyormuşsunuz gibi nabzınız sürekli 70'ten 80'e 90'a çıkarsa kalp kasları yavaş yavaş erir, ölür kişi. Dayanamaz.
Evet, ağızda kuruluk yapıyor. Bu tarz şeyleri, bu tarz ilaçları eğer obezite hastasıysanız ya da sizin için bu tarz hapları doktorunuz öneriyorsa doktorunuzun
Dayanamaz. Zayıflatmanı gördük. Hepsini çöpe attık biz. Sonra
bir de böyle şeylerin hemen, yani siz deneseniz de belki kilo verdiğinizi bir iki ayda görebilirsiniz ama bir de bu tarz şeylerin ileride büyük hastalıklara sebebiyeti var. Yani bu deneme, ben denedim bir ayda, bunlar, bu tarz şeyler, ağızdan alınan şeyler bu kadar basit denenmemeli yani bence.
şimdi Mehmet Öz mesela
Bunlar bir formül ve bu formüller bence birkaç yıl
tabii tabii. Bir uzun süre.
uzun süre denenmesi gerekiyor.
Şimdi mesela Mehmet Öz diyor ki Kamerun'da, Afrika, Orta Afrika'da, Kamerun'da klinik, yani bunu da doktor yapıyor.
Çocuk oyuncağı değil, insan hayatı çünkü.
Ben Ahmet, Mehmet yapmıyor.
Artık öyle bir şey olmaz Türkiye'de. Olamaz.
O daha devam ediyor. Yeşil kahve modası var. Herkes alıyor, kullanıyor.
Yeşil kahve şöyle ama şimdi yeşil kahve, hakikaten yeşil kahvenin birçok özelliği var ve bu yeşil kahve benim bildiğim kadarıyla eczanelerde satılıyor.
Yeşil kahve biz de ürettik.
Heh, zaten bu
Ben ürettim. Bak, bak, ürettim değil. Şimdi yeşil kahveyi önce dedim ki zayıflatıyorsa ben bazı insanlar üzerinde denedim. Gerçekten zayıflatıyorsa satacaktık.
kafeinin
Zayıflatmadığını gördüğümüz için hepsini